Tüm dünyada çok sevilen La Casa de Papel dizisinde bir karakter olarak yer aldı. Dizinin en sevileni ise o oldu. Soğukkanlı ve zeki soyguncu Berlin'in macerası 29 Aralık'ta seyirciyle buluşacak.
Esta es mi banda, una de las tres con las que he robado en mi vida.
Planın ilk adımı.
Pero esta para mí es especial, porque es la de mi Damián, pluriempleado, profesor universitario en su horario laboral y mente criminal.
En iyileri bir araya getir. La Casa de Papel'in sevilen karakteri Berlin'in dizisinin yeni tanıtımı bu cümleyle başlıyor.
Abrir cerraduras y entrar en la cárcel. Odiaba tanto su vida anterior que vio en mí al padre que nunca tuvo.
Videoda soğukkanlı, hesaplı ve zeki hırsız Berlin, 44 milyon euroluk soygun için buluşan ekibini izleyiciyle tanıştırıyor.
Su cerebro, su timidez patológica. Bruce es nuestro hombre para todo.
La Casa de Papel'in dünyasında geçen ve başrolünde Pedro Alonso'nun yer aldığı Berlin, 29 Aralık'ta seyirciyle buluşacak.
No, lo importante.
2017'de yayımlanan La Casa de Papel dizisi tüm dünyada oldukça popüler hale gelmişti. Toplamda 5 sezondan oluşan soygun temalı La Casa de Papel'de özellikle Berlin karakteri çok sevilmişti.